Evet arkadaşlar. Of ya. Gelin kuçu kuçularım. Acaba bugün ne yapsam? La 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 la. Aa, arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Merhaba arkadaşlar, ben Blaze ve bugün sizlerle birlikte, ay pardon, ben Paddy ve sizlerle birlikte bugün ormanda 99 gece geçiriyoruz. <laughs> Yanımda kimse yok. Evet, yalnızım. Neyse ya. Şuradan azıcık odun toplayayım da az odunumuz var zaten yanımızda. Belki küçük bir barınak yapmamıza yetecek kadar odunumuz olmayabilir ama buradan odun toplayabiliriz küçük bir barınak yapacak kadar. Şu ormanın büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Kuçularım geliyor yanımdan. Aha. Ya ben de onu yetişkin inek sanmıştım arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi Minecraft'tayız. Roblox'ta değiliz, evet. <laughs> Roblox oyunu bu, nasıl Minecraft oynayacaksın aynısını diyorsanız, yani çok benzeyen bir dünya buldum. Evet, neyse. Arkadaşlar bu arada baltam da kırılıyor. Her an kırılabilir. Şöyle yerleşecek güzel bir yer bulmamız lazım. Böyle ormanın içlerinde. Evet. Aa, şurada mantarlar var. Belki yeriz ya. Toplayalım. Burada çok mantar var. Belki yeriz. Niye biz mantar yiyoruz? Minecraft'ta biraz gerçekçi olmam lazım. Minecraft gerçekçiliğinde Minecraft. Mantar yiyemeyiz arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle yiyemeyiz. Şöyle güzelinden köpeklerle yaşayabileceğimiz tatlı bir yer. Aha da burası. Otur sen. Sen de gel otur şöyle. Buraya minik bir kamp kuracağız. Neyse ben avlanmaya başladım bile. Çok güzel. Bu arada bu serinin diğer bölümlerinde falan arkadaşlarım gelebilir veya bu bölümde de gelebilir. Her an gelir. Ne zaman geleceklerini bilmediğim için. Her an gelebilir diyorum. Ne zaman geleceklerini bilsem hem size böyle demem.
Arkadaşlar mantığımız çok basit. Tamam, ormanda 99 gece geçireceğiz. Mantığımız bu kadar basit. Ben öyle mi yapmışım? Tamam tamam. Şimdi daha güzel olması lazım. Evet, daha güzel durdu. Ve şunu da şöyle. Bu ikisini neden yanlış yaptım ben bilmiyorum. Ama benim kamp ateşi yapabilmem için kömüre ihtiyacım var. Ayrıca yalnız olmayayım diye iki tane kurt evcilleştirdim. Bu kurtlar işimize yarayacak. Yani niye yanımda kurt var diye sormayın. Video öncesi evcilleştirdim <laughs> neyse. Şöyle şuralara, siz şurada oturun canlarım benim. Burada geyik yok. Yani ormanda istediğimiz gibi dolaşabiliriz. Böyle arada sırada madene giriş yapmamız gerekecek ve bazen besinlerimiz olacak. Şöyle bir tane besin varmış. Evet, tatlı meyveler diye. Yiyelim bakalım. Yam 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 yam. Tamam, çok güzel bir besinmiş ya bu. Biz bununla beslenebiliriz. Bunları siz şimdi buraya şöyle her şekilde iki blok uzunluğunda olacak şekilde küçük bir sur yapıyoruz. Şöyle. Ama bu en azından azıcık da olsa bizi zombilerden korur. Yani azıcık da olsa korur yani. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hayır deme. Sakın hayır deme. 1, 1, 2, 2, 1, 2. Aferin bize. Daha fazla oduna ihtiyacımız var. Arkadaşlar ben hemen şöyle güzelinden şunu halledelim.
Arkadaşlar öleceğim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Siper al. Siper al. İskelet yürü git. Arkadaşlar yay ve ok düşürdü iskelet. Çok şanslıyız arkadaşlar. Acil şu etleri yiyelim arkadaşlar. Şuraya hemen maden açmalıyız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Gene ne var? Sen misin he? O iskelet. Abicim öleceğim, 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 öleceğim. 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 Yemin ederim öleceğim. Vallahi billahi. Vallahi billahi da öleceğim. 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 Öleceğim diyorum size. Arkadaşlar. Ormanlarda bayağı acıkıyoruz. Arkadaşlar gördünüz mü? Baltam kırıldı. Aha da biz ayvayı yedik. Şöyle taş kazalım. Odun toplamamız yavaşlayacak arkadaşlar. Ve bizim acilen odun toplamamız. Hayda. Ekranımı arka seçse bu kadar moralim bozulmazdı arkadaşlar. O kadar kötü bir durum. Baltamızın kırılması. Pratik bir taş kazma yapabiliriz. Çünkü taş kazma yapacağız ve demir toplayacağız.
Şey nasıl unuttum ya? Dur oldu.
Ama ilk önce bizim yemeğe ihtiyacımız var. Hemen. Arkadaşlar her gün bunlarla beslenmeliyiz. Bunu beslenen mesela tilkiler gibi başka canlılar da var. İşte bu yüzden ben tohum çıkaracağım. Şöyle. Arkadaşlar.
Base'imize kesinlikle giriş olacak. Mobların giremeyeceği şekilde olacak ama o girişte. Yani moblarla vs atmayacağız bu base bittiğinde. Ve çok çirkin duruyor olabilir ama bu base bizim hayatımızı kurtaracak arkadaşlar. Bunu bir kere kenara yazın. Neyse şimdi şunlarla beslenelim. Neyse şuradan hemen bu odunu alıyorum. Arkadaşlar bu odunlarla çubuk yapabiliyoruz. Bakın hemen ben şu çalışma masası bu odunu attığım gibi çalışma masasının içine girdik. Evet. Demek diyor ki bu odunla sadece çubuk yapabilirsin. Şöyle kazma yapalım. Bir de kılıç yapalım. Avlanmamız kolay olur diye. Yalnız biz her gün böyle avlanamayız. İşte bu nedenle çok sıkıntı arkadaşlar. Şu tahta kazmayı şuraya atalım. Arkadaşlar bizim acil ama acil şu base'i geliştirmemiz lazım. Tamam güzel base'imiz var da küçük yani, bayağı küçük. Efsanevi küçük. Omega, Ultra, Maga, Muga, Şuga, Uganda, Buganda küçük arkadaşlar. Şöyle.
Uganda Muganda mı? Ay unuttum, özür dilerim.
Tamam. Arkadaşlar şöyle. Bu arada bu base'i zamanla çok fena genişleteceğiz. Hani ultimate bir base olacak. Hatta yerin altına bir tane sığınak yapacağız. Orada hayatta kalacağız. Az önce ben ne yaptım? Arkadaşlar herkes yoruma salak hadi yazsın. Ya az önce ben yemek yerine ne yaptım abicim ya? Oy ya. Neyse. Şimdi doğayı keşfetmemiz lazım.
Okey. Neden kaybolursak ne olur? Aha da ayvayı yeriz o zaman. Neyse şuraya hemen bir tane şunu dikelim. Orada chest de yapacağız. Arkadaşlar şimdi bu yapacağım hareket merak edeceğiz. Dıt. Neyse az önce hiçbir şey görmediniz. Şöyle şunu alacağız. Yanlışlıkla 8 tane yaptım. Bir tane yeter be. Ne malım arkadaşlar, gerçekten kendime aldığımı fark ettim artık. Bir de kendime mal. Benim psikolojim bozuldu arkadaşlar. Ben video çekmeyi <laughs> şaka şaka, ben bu videoyu çekmeden bana rahat yok abicim. Abicim ben bu videoyu çekmeden bana rahat yok. Ben bu videoyu çekmeden bana rahat yok. Ben bu videoyu çekmeden rahatlayamam abicim. Çekmezsem videoyu rahatlayamam. Aha, şöyle kapattık mı? Güzelinden bir yerimiz oldu da. Nasıl geri çıkacağız arkadaşlar biz? Bakalım. Neyse şu odunu kırayım da var. Bir şey olsun. Arkadaşlar yalnız örümcekler çok sıkıntı. Örümcekler çok sıkıntı ya. Neyse ki arkadaşlar bu videonun ilerleyen kısımlarında ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki de yeraltı base yapacağız abicim. Hemen hatta yeraltı base'imizin şöyle ilk temeli. Yeraltı base'imiz bitti. Şöyle çok güzel bir base'imiz var arkadaşlar. <laughs> Şaka tabii ki. Yani ben mal değilim, bu kadar kötü bir base yapacak değilim yani. Arkadaşlar şöyle şuradan şunları şöyle. Abla ne yapıyorsun, gözünü seveyim.
Ay senin. Abi iyi ki üzerimizde şu deri zırh var ya. Üzerimizde o deri zırh olmasaydı yanmıştık. Abicim çoktan ölmüştük ya. Tamam, iyi gidiyoruz. Tamam, çatısını yapabiliriz artık sığınağımızın. Bu sığınağın çatısı şöyle olsun. Örümcekler giremesin diye. Arkadaşlar bu zombiyi kesmem lazım. İçinden zırhını düşürse var ya efsanevi olur. Zırhı düşmedi. Neyse çürük etleri alalım. Mecbur yiyeceğiz. Arkadaşlar mecburuz yemeğe. Yani önümüze çıkan her şeyi yemeye mecburuz. Abicim. Ben şöyle şimdi ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Dedik arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Bakın bizim base'imiz ne kadar çirkin. O yüzden ben bambaşka bir base yapacağım. Yer altına. Çok güzel. Ama ilk iş geyik craftlamak. Evet. Geyik craftlayacağız arkadaşlar. Babanız birazdan gidecek. Şaka şaka arkadaşlar, geyik falan yapmayacağız. Geyiği ne kadar craftlayabilirim?
Craft'ını ekleyebilsem de mod ekleyemediğim için. Abicim kaç tanesiniz ya siz? Abicim bu akşam bize oha öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm ya. Neyse yaratıcıdan tekrar bulacağız artık yerimizi. Al işte. Aha da bulduk birisi. Eşyalarım da burada. Kazmam yok. Olamaz. Ama kazmam burada. Arkadaşlar bu zombiler delirmiş. Arkadaşlar ben acilen madene iniyorum. Kusura bakmayın ama madene ineceğim ben. Böyle part 2'ye kadar güzelce kasılmak istiyorum ya. Şimdi bu modlar kafayı mı yemiş? Gece görüşü de vermeyi bilmiyorum. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar biz yarın yeri kasarız. Ne? Yaratıcımız olmaz.
Gelin kurtlar, bu base'den bir halt olmaz. İğrenç de base değil zaten. Gelin köpkolar. Gidiyoruz buradan. Geliyorsunuz mu? Köpkolar. Heh. Gelin bakalım köpkolar. Gidiyoruz. Bak şurada bir tane daha orman var. Gelin benimle köpkolar. <laughs> Gelin köpkolar benimle. Orhan da ışınlandı birisi yanına. Biri de ışınlanmış. Şöyle. Hadi bakalım gelin gelin gelin, takip edin abicim beni. Orada yalnız kara şeyler var. Yanında güzel bir şey var. Şu meşe. Şu meşeyi toplayayım ha. Bak hormumu da varmış. Ha. Kolar. Siz yüzmeyin. Siz çok yüzdünüz. Heh, köpkolar. Şimdi ayağa kalkabilirsiniz. Gelin buraya gidiyoruz. Neyse gelin. Hadi babişkonuzu takip edin. Güzel oğullarım benim. Şurada bir inşa edecek mükemmel bir yer olmalı. Normal Aha da kardeşler. Bir tane. Aha da evcilleşti. Seni evcilleştirecek kemiğim kalmadı, üzgünüm. Oho. Yok. Yokmuş. Şöyle yerleşecek güzel bir yer bulduk mu? Şöyle geniş. Endatlı. Kamera açısı bu sefer böyle olsun istedim. Ne kadar mı sürecek? Biraz uzun sürecek ya.
Geçen seferki de 30 dakika sürmüştü.
Arkadaşlar bakın burada koyun var. Alalım şunu. O. Akşama yeriz.
En azından öyle olsun da ekmek yemek bir şey yapabiliyor mu teyze?
Arkadaşlar şuraya base yapabiliriz. Şuraya da şöyle güzelinden minik bir tarla yaparız. Oluşlarım. Neyse base'in inşaatına başlayabilirim. Aha. Çok güzel. Ve bayağı geniş bir base yapabiliriz.
O da uzandı teyze, uzanıyor.
Arkadaşlar bu köpkeler böyle beni takip ederken ben şey yapamayacağım galiba, base yapamayacağım. Tamam.
Var, göndersen ister misin?
Çekilir misin?
Ama dokunur dokunur belki sürter o ya. Belki dokunur dokunur sana belli olmaz. Sürter
Biraz simetriksiz mi oldu ya? Bayağı simetrisi az. Görüyorsunuz eski base'imizden kat kat daha büyük bir base yaptık. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün bir yeni base yapmaya başladık. Bayağı geliştik şöyle gördüğünüz gibi bayağı gelişiyiz. <laughs> Neyse arkadaşlar. Part 2'de ben bu base'i yapmış falan olurum. Part 2'ye kadar bye bye.